Merhaba, bu özel derin dalışa hoş geldin. Bugün seninle paylaştığın kaynaklara şöyle bir bakıyoruz. Özellikle de Özerdem Tasarım'ın hani bin dokuz yüz doksan ikiden beri gelen bir deneyimi var ya, onu yansıtan web sitesi metnine odaklanacağız.
Evet, evet.
Misyonumuz ne? Şey, üç D modelleme dünyasında bir kariyer nasıl olur? Türkiye'de ne gibi fırsatlar var?
Hı hı.
Ve hangi araçlar öne çıkıyor? İşte bunları senin için netleştirmek istiyoruz. Yani bu dijital dünyada yolunu nasıl bulursun, ona dair bir harita gibi düşün.
Çok doğru bir başlangıç. üç D modelleme dediğimiz şey aslında en basit haliyle fikirleri alıp, çizimleri alıp bilgisayarda üç boyutlu hale getirmek.
Dijital heykeltıraşlık gibi mi?
Aynen, ya da dijital zanaatkarlık diyebiliriz. Kullanım alanı ise gerçekten e, baş döndürücü.
Nerelerde mesela?
Ya mimariden tut oyunlara, filmlerdeki o görsel efektler var ya hani V F X diyoruz biz ona.
Evet, evet.
Ürün tasarımı, hatta tıp alanında bile kullanılıyor görselleştirmeler falan, inanılmaz geniş bir yelpaze.
Peki bu kadar geniş bir alanda kariyer yapmak isteyen biri için Türkiye'deki durum ne? Kaynaklar şey diyor, hani tek bir sektöre sıkışıp kalmamış.
Hı hı.
Mimarlık, iç mimarlık, inşaat ki bu Özerdem'in ana alanıymış zaten doksan ikiden beri.
Evet, temel odakları o.
Oyun geliştirme, film, animasyon, ürün tasarımı. Bayağı kapı açık yani.
Aynen öyle.
Ama sanırım olay sadece ben bir üç D programı biliyorum demekle bitmiyor, değil mi?
Kesinlikle bitmiyor. Bize ilettiğin o materyallerdeki iş ilanları falan var ya, kariyer nokta net, Bionluk gibi yerlerdeki.
Evet, gördüm onları.
Onlar şunu çok net gösteriyor. Şirketler artık böyle genel geçer bilgiden ziyade e, belirli alanlarda uzmanlaşmış kişileri arıyor.
Nasıl yani? Örnek var mı?
Var tabii, mesela mimari görselleştirme yapacaksan diyor ki Revit ve üç D S Max iş akışını iyi bileceksin. Ya da oyun sektörüne gireceksen karakter modelleme, optimizasyon, bunlar önemli.
Anladım. Yani ben her işi yaparım devri biraz...
Biraz kapandı gibi, nişleşmek yani belli bir alana odaklanmak daha değerli sanki.
Şu maaş konusu da dikkatimi çekti açıkçası. elli bin dört yüz T L gibi bir ortalama beklentiden bahsediliyor.
Evet, ortalama o civarda.
Yeni başlayanlar için kırk bin üç yüz T L'den başlayıp tecrübeyle yüz yirmi bin T L üzerine çıkabiliyormuş. Kulağa bayağı iyi geliyor.
İyi, evet.
Ama burada asıl belirleyici olan ne? Yani diplomayla mı oluyor bu işler yoksa başka bir şey mi var?
İşte burası çok kritik bir nokta ve kaynaklar da bu konuda çok net aslında. Diploman ya da aldığın sertifika hani bir başlangıç olabilir tabii ki. Ama ama asıl konuşan şey senin portfolyon.
Ama.
Yani ne yapabildiğini somut olarak gösterdiğin işlerin.
Anladım.
Yani lafla değil, işle oluyor bu.
Aynen öyle. Bu alanda başarının anahtarı teorik bilgiden çok o bilgiyi projelere nasıl dönüştürdüğün ve tabii nasıl sunduğun. Pratik beceri ve iyi sunulmuş işler.
Kağıttan daha değerli diyorsun.
Çok daha değerli, kesinlikle.
Anladım. Peki bu portfolyoyu dolduracak işleri üretmek için hangi yetenekler lazım? Hangi araçlar öne çıkıyor?
Temelde şey lazım, üç boyutlu düşünebilme yeteneği, bu şart.
Mantıklı.
Estetik bir göz, hani neyin iyi görünüp görünmediğini anlamak, bir de teknik çizimleri okuyup anlayabilme becerisi. Bunlar temel.
Tamam. Peki yazılımlar? Hangi programlar revaçta?
Kaynaklara bakınca dört ana oyuncu var gibi görünüyor. Birincisi üç D S Max.
Evet, o duyan gibi bir şey değil mi?
Aynen. Özellikle mimari ve oyun sektöründe hala bir standart sayılır. Gücü modelleme esnekliğinden geliyor. Şey var mesela, Modifier Stack diye bir yapısı.
O ne işe yarıyor?
Yaptığın değişiklikleri geri almak, farklı şeyler denemek çok daha kolay oluyor onunla. Adım adım gidiyorsun ve istediğin adıma dönebiliyorsun.
Hmm, kullanışlıymış.
Çok. Ayrıca V-Ray, Corona gibi popüler render motorlarıyla ve diğer tasarım programlarıyla AutoCAD, Revit falan iyi anlaşıyor.
Entegrasyon yani.
Evet, öğrenmesi biraz zaman alabilir ama sektördeki yeri hala sağlam.
İkinci olarak da Blender var sanırım. Onun durumu biraz farklı değil mi?
Hem de nasıl? Blender biliyorsun ücretsiz ve açık kaynaklı.
Evet, en büyük olayı o galiba.
O ve çok daha fazlası. Adeta bir devrim yarattı diyebiliriz. Modelleme, dijital heykel, animasyon, görsel efektler, hatta video kurgu, bir sürü şeyi tek pakette sunuyor.
Vay canına, hepsi bir arada.
Aynen. Sürekli gelişen modern bir arayüzü var. Geometry Nodes gibi çok güçlü sistemleri var ve arkasında kocaman, çok yardımsever bir topluluk var.
Topluluk desteği önemli tabii.
Hem de nasıl? Bak Özerdem bile yeni başlayanlar için ücretsiz bir rehber sunuyormuş Blender için. Bu bile tek başına ne kadar önemli hale geldiğini gösteriyor.
Doğru. Bir de Twinmotion ve Lumion var. Bunlar farklı mı çalışıyor üç D S Max ve Blender'dan?
Evet, onlar farklı bir lig. Gerçek zamanlı görselleştirme motorları diyoruz bunlara.
Gerçek zamanlı derken?
Yani modelde bir değişiklik yaptığında render beklemeden sonucunu neredeyse anında fotoğraf kalitesine yakın görüyorsun.
Oo, bu harika bir şey. Özellikle müşteri sunumları için falan.
Aynen öyle. Müthiş bir avantaj. Twinmotion hızıyla, sanal gerçeklik, V R yetenekleriyle ve geniş malzeme kütüphaneleriyle Megascans gibi öne çıkıyor. Unreal Engine tabanlı zaten.
Hmm,
Lumion ise daha çok kolay kullanımı, atmosferik efektleri ve hazır gelen, e, seçilmiş kaliteli kütüphanesiyle biliniyor. Hani kutudan çıktığı gibi iyi sonuç veriyor derler ya.
Anladım. İkisinin de yeri ayrı yani.
Kesinlikle. Farklı ihtiyaçlara, farklı iş akışlarına hitap ediyorlar.
Peki tüm bu araçları, gereken becerileri falan düşününce Özerdem Tasarım'ın yaklaşımı nasıl bir fark yaratıyor? Kaynak metin diyor ki onlar sadece komut öğretmiyor.
Evet.
bin dokuz yüz doksan ikiden beri biriktirdikleri o pratik sektör deneyimini aktarmayı hedefliyorlarmış. Portfolyo odaklılık, yazılımların birlikte nasıl çalıştığı, hani o bütünleşik iş akışı dediğin şey ve estetik bakış açısını vurguluyorlar.
Evet, aynen.
Yani sadece nasıl yapılır değil, neden böyle yapılır, daha iyi nasıl yapılır gibi sorulara odaklanıyorlar sanki.
Aynen öyle özetleyebiliriz. İşin sadece teknik kısmına değil, zanaat kısmına, yani o araçlarla amaca uygun estetik ve doğru çözümler üretme bilgisine odaklanıyorlar. Bu da dediğim gibi portfolyonun kral olduğu bir alanda çok kritik bir yaklaşım.
O zaman şöyle bir toparlayalım. üç D modelleme Türkiye'de hem bayağı çeşitli hem de iyi kazanç potansiyeli olan bir alan.
Kesinlikle öyle görünüyor.
Başarının sırrı sağlam bir portfolyoda ve işte üç D S Max, Blender gibi modelleme araçlarıyla Twinmotion, Lumion gibi görselleştirme araçlarını doğru yerde, doğru şekilde kullanabilmekte yatıyor.
Ve bu yolda teoriden çok pratiğe, sektör deneyimine dayalı bir öğrenme süreci fark yaratıyor.
Çok net.
Evet.
İşte sana üzerinde düşünebileceğin son bir fikir. Bak şimdi, Twinmotion ve Lumion gibi gerçek zamanlı teknolojiler bu kadar hızla gelişirken, Blender gibi güçlü araçlar tamamen ücretsizken, sence üç D görselleştirme alanındaki bir sonraki büyük devrim ne olabilir? Hani bizi ne bekliyor olabilir? Ve daha da önemlisi, sen bugünden bu değişime nasıl hazırlanabilirsin?